Otururduk, sürekli tartışırdık, sürekli bir şey çıkarmaya çalışırdık ortaya, bir şey üretmeye çalışırdık. Çünkü bizi öyle zorlar,
Oyuncu Selim Turgay, Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencileriyle buluştu.
yani bir yaptığını görmek, dijital dünyayı böyle hızlı kullanıp, yani bu bir araç.
Turgay, 91.3 ÜNİFM'in düzenlediği söyleşide öğrencilerin kendini şimdiden geliştirmesi gerektiğine dikkat çekti.
Dönemimi altın dönem olarak görüyorum. Yani bir daha hiç kimse bana öyle bir şans vermeyecek.
Oyunculukta sadece yeteneğin yeterli olmadığını, profesyonel bir bakış açısının şart olduğunu söyledi.
Şehir tiyatrosunda 8 farklı oyunda oynadım arkadaşlar. 5 yılda 8 farklı oyun demek bir oyuncu için gerçekten inanılmaz bir ivme demek.
Oyuncu ile medya mensuplarının ortak paydası aynı işi yapmak ve bir devamlılığı sağlamak.
Biz biraz daha oynayan kısmız, biraz daha o kısımdaki üreten kısmız. Siz de çeken ve sesini alan, işte yönlendiren kısımdasınız. Dolayısıyla ortak paydamız bu bizim.
Ekibin uyumu ortaya çıkan çalışmanın başarısını da etkiliyor.
Ekip çalışması tiyatro için eğer nasıl tarif ederim diye sorarsan gerçekten çok önemli. Ekip insanı ateşler de geri de götürebilir. Yani bir ekibin canlılığı ne kadar yüksekse o oyun, o tiyatro oyunu ya da o çıkacak olan metin o kadar güzel çıkar, o kadar doğru çıkar. Çünkü herkes, gruptaki herkes canlı ve ateşliyorsa bir şekilde güzel gidiyor. Ama gruptaki insanlar böyle birazcık böyle çekimserse, işini iyi yapmıyorsa ve geride durmak istiyorsa bu sefer bu kişiye de yansıyor. Çok çalışmak isteyen, çok yapmak isteyen, çok heyecanlı kişi de bu sefer kendini geriye çekmeye başlıyor.
Turgay, öğrencilerin edindiği sosyal çevrenin kariyerlerinde büyük rol oynadığının altını çizdi.
İletişime geçersek.